Asaf'la beraber ee, Asaf Asaf'a Freddy oynatacağım. Asaf, heyecanlı mısın?
<laughs>
Dur, new game diyelim.
Evet.
Yes diyelim. Bismillah. Dur şuraya alayım. Daha net gözüksün günler falan.
Ben hmm, ben ben çok kalacağımı düşünüyorum.
Evet. Bir de şurayı açmak için şöyle yapsan yeter.
Herkes böyle düşünüyor. Tamam.
Evet, ilk yine. Oha amına.
Dur hepsinin yerini öğreneyim.
Bak.
Telefon.
O kendi açılıyor.
Ahmet Muhsin.
Bak şu.
Biliyorum oğlum.
Bak.
Az çok.
Bak şu bir, bak bu, bu bir C
Senden öğrendim.
Hello?
Foxy.
Hello, hello? Uh, I left
Bura, bu
Bir B
a little
odanın neresi
pardon bu.
message for you to help you
ya?
Ha bu
Kanka,
get settled in on your first night.
şey. Bu şey ya.
kanka bu bu bir yerden tanıdık geldi.
Um, I actually worked in that office before you.
Ha bu şey işte onların yeri.
I'm finishing up my last week now, as a matter of fact.
Maske takıyorlar diye filmde o yer.
So I know it can be a bit overwhelming, but I'm here to tell you there's nothing to worry about.
Bunlar duruyor. Sen de bu e, Foxy çıkmadı.
You'll do fine.
Bende de çıkmaz büyük ihtimalle.
So let's just focus on getting you through your first, okay?
İkinci de çıkacak diyor. Yok, ikinci bitişinde.
Uh, let's see. First, there's an introductory greeting from the company that I'm supposed to read.
Evet arkadaşlar, bunlar çıkmıyor.
Uh, it's kind of a legal thing, you know. Um, welcome to Freddy Fazbear's Pizza, a magical place for kids and grown-ups alike, where fantasy and fun come to life.
E adam geldi mi ben nasıl? Adam geldiğinde ben nasıl yapacağım?
İlk
Adam geldiğinde.
Fazbear Entertainment is not responsible for damage to property or person.
bakacaksın, eğer kapıdaysa e, kapıyı kapayacaksın orada.
Upon discovering that damage or death has
İşte o girene
Ee,
occurred, a missing person
kadar
bu ışık.
report will be filed within
o ışık
Bu mu kapı? He.
ninety days as soon as property and
onları görmenizi sağlıyor.
Tamam.
premises have been thoroughly cleaned and bleached and the carpets have been replaced.
Burası kolay. Burada buradan nasıl gittiğini tam biliyorum.
Blah, blah, blah.
Şurada yüzü var.
Bak
O gittiğinde de ben
Now, that might sound bad, I
şey
bunu bilmiyorum.
know, but there's really nothing to worry about.
Ee, hiç kimse gitmemiş.
Uh, the animatronic characters here do get a bit quirky at night,
Arkadaşlar bir olmasını mı bekliyorsunuz?
oldu.
but do I blame them?
Oldu.
No.
Kim oynayacak?
If I were forced to sing those same stupid songs for twenty years and I never got a bath, I'd probably be a bit irritable at night
Orada geçmeye bassaydın geçme vardı. Geçmeye bassaydın gidecekti. Çok konuştu oğlum ya.
Ya sen sus ama.
too. So remember, these characters hold a special place in the hearts of children, and we need to show them a little respect, right?
Bu susana kadar bunlar oynamayacak bence. Bu, kanka bunun perdesi araklamış.
Okay. So just be aware, the characters do tend to wander a bit.
Hayır yok. Şey ikinci bölümde birazcık daha açılıyor. Üçüncü bölümde galiba tam açılacak.
Uh, they're left in some kind of free roaming mode at night.
Ama bilmiyoruz.
Uh, something about their servos locking up if they get turned off for too long.
Kanka ben şu an ilk, ilkten sen de tavşan geldi. Ben de ne gelecek acaba?
Uh, they used to be allowed to walk around during the day, too. But then there was the bite of eighty-seven.
Herkes ilkten acaba tavşan mı geliyor?
Evet.
Yeah. It's amazing that the human body can live without the frontal lobe, you know?
Sonra belirsiz mi oluyor?
Sonradan bu sonradan en son
Uh, now, concerning your safety, the only
Hayır.
Bazen de bu ilk
real risk
Üçüncü üçüncü
çıkıyor. Bazen
night watch, if any, is the fact that these characters, if they
bölümdeyken belirsiz oluyor öyle değil mi? Bunlar ayrı ayrı çıkıyor.
bunlar hemen çıkıyor saniyede.
happen to see you after hours, probably won't recognize you as a person.
Foxy de geliyor hatta.
They'll, they'll most likely
Freddy kaç
Arkadaşlar
see you as a
kişidir?
bir adamlarla dalga geçtim.
metal endoskeleton without its costume on.
Böyle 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 yaptım.
Now, since that's against the rules here at Freddy Fazbear's Pizza, they'll probably try to To forcefully stuff you inside a Freddy Fazbear suit.
Şarjım Bir patapim.
Aa kanka kek var.
Um, now, that wouldn't be so bad if the suits
Ve o saldırıyordu.
Evet tamam.
themselves weren't filled with cross beams,
Şimdi.
Burada
wires,
O çıkanın şeyi.
saldırmayacak öyle değil mi bu?
devices, especially around the facial area.
Eşek. O saldırmayacak öyle değil mi?
Saldırmaz.
So you can imagine how having your head forcefully pressed inside one of those could
Aa, fena bakıyor bak. Şimdi buradaki
Şu buz.
cause a bit of discomfort
resimlerden anlatmak istediği şey
Hiçbir şey.
and death. Uh, the only parts of you that would likely see the light of
ama hediye var.
Kanka hiçbir şey.
day again would be your eyeballs and teeth that pop out the front of the
O eski şeyler.
Hmm.
mask.
Filmde de vardı ya böyle
Yeah, they don't tell
Tamam.
pano.
you these things when you sign up.
Ha yok, onlar farklı. <laughs> Of, onun konusu farklı kanka.
But hey, first day should be a breeze. I'll chat with you tomorrow.
Kanka bunlar çıkmayacak mı?
Uh, check those cameras and remember to close the doors only if absolutely necessary.
Böyle iki, iki oldu saat.
Gotta conserve power.
Ve çıkmayacaksınız abi ben her zaman böyle bekleyeyim yani.
All right, good night.
Tut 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 tut.
Düşünsene bir anda.
Aa konuşmayı bitirdi. Çıkacak eminim. Yeminime kurbanım eminim.
Ya saat ikide bitirdi adam ya. Bir insan saat ikiye kadar konuşur mu lan? Aslında sen öyle yapıyor ya, kendi kendine bir anda şarj ediyor.
Kanka birisi çıktı diye korkuyorum ya. Şarkı çalıyor bak gerici.
Bence sen altı, bence sen ikinci bölüme geçeceksin.
Altıma sıçtım. Gitti.
Arkadaşlar eğer çok abone bir şey gelirse birazcık daha farklı filan bir şeyler çekerim.
Şey.
Fına filan. Sonra maskeliğe geçeriz.
Aa burada burada burada.
Belki hemen geçeriz, bilmiyorum. Duruma göre bakacağım ben. Yani durumu yani duruma göre.
Kanka şu an iki A'da. iki A'da.
Yani olursa duruma göre.
Kanka iki A'da. Kanka bu neden bu kadar hızlı hareket ediyor?
Yani arkadaşlar maskeli alabilirim belki, maskeli yaparız.
Kanka bu çok hızlı hareket ediyor ama. Bakayım Chica duruyor yerinde. Chica sen oynama da yeter.
Yemek yaparken tuz yerine şeker dökmüşsündür. Bu hiçbir şey gelmedi. Bu hiçbir şekilde gelmedi. Kart olarak. Arkadaşlar arkadaşlar sen öde göndeririz demişlerdir.
Chica yok.
Allah, Bonnie de yok.
Bo Bonnie'nin yerini biliyorum. Chica yok. Altıma sıçtı.
Bonnie kaçta?
Bonnie o iki A'da.
Beşte.
Bu yok.
Oo.
Burada yok. Burada mısın?
Tabii sen hikayeye bakma çok. O boşa gider. Onlar çok sonra gidiyor.
Ah! Bir be. Bana eşek poz vermiş. Bu burada.
Baterist gibi sana toz veriyor.
Sen buradasın. iki bir B'de o.
Altıma sıçtım. Hemen. Korkuyorum. Ve yüzde kırk altı şarjım var. Sanki çok hızlı kullandım.
Bence de. Yok, dördüncü de iyi.
Böyle durarsanız ben bana ne mutlu. Bana benim hiç size bakasım yok da neyse.
Bir Foxy'ye baksana, bir C'de.
Aa yok. Dur.
Bir, bir C'dedir. Ay yok, beştedir.
Şi-
Şıp diye bir ses geldi. Bak jumpscare yiyeceğiz diye korkuyorum. Bakarsam korkuda yanlışlıkla tableti atma.
Yok. Kanka Chica galiba. Chica galiba mutfakta, ne diyorsun?
Bence de ayı gibi yemek yiyor adam ya. Kesin noodle pişiriyor. Afiyet olsun.
Mutfak sesi geliyor. Yok. Şey yok.
Afiyet bal şeker olsun.
Ben bunların yerini bilmemem beni çok geriyor. üç C C'ye mi gittin? Gerizekalı. Şu an ilk gece saldırmayacaklar öyle değil mi?
Saldırılır bilmem. Altı olacak ya.
Ben bundan korkuyorum. Abi ben korkuyorum.
Pırpır.
Şu an şu ana kadar Chica'yı fazla görmedim. Chica ne yaptığını da bilmiyorum. Chica kardeşim. Nerede olduğunu da göremiyorum. Aa Chica Chica. Chica buradasın. Oha çok uzaklaşmışsın Chica.
Şarjın yirmi dört. Aha ses geliyor. Şu andaki sen iki A'ları falan bak. Birileri boş ver. Çok uzak sana. Saat beş olduğu için şu andaki sen şeylere bak. Senin yanlarına bak.
Bu yine mutfağa gitti.
Yine yiyor. Abi sen ne arıyorsun?
Bu üç camda. Yemek yiyor bu. üç cam. Sanki sonunda gelecek gibi ya.
Arkadaşlar bu e, korkudan tab eh, tableti gitti. Kucağımdan düşürdü elinden.
Ayağım tıktırdı benim şimdi. Ayağım tıktırdı.
Kanka oyun duruyor mu iki dakika?
Kendi duruyor.
Bir dakika dur.
Kendi böyle zaten duracak. Aa. Tabii videoyu durdurak ağzını
Arka, arkadaşlar Ensar şu anlık oynuyor. Bir içeride işim var.
Tamam.
Normalde ben oyunu yapayım arkadaşlar.
Uh, hello? Hello?
Geçtim. Gece ikiye kadar konuşuyor. Oh. Yok burada. Ha. Nerede? Görünmüyor. Aa Asaf zaten ah.
Ne oldu?
Arkadaki şeyi görmüyorsun sen.
Dur böyle.
Sen öyle. Şey mi oldu? Ne işe yarayacak?
Çıktı mı bunlar?
<coughs> Bonnie çıkmış. Ama göremedim onu.
<laughs> Yok burada. Boniciğim.
Saat daha bir olmadı abi ya. Ben saat birde galiba öldüm.
Bebeğim neden geri gidiyorsun?
Zaten bana jumpscare attı bu. Sen Freddy'nin jump.
Boniciğim bebeğim. Neden arkaya doğru gidiyorsun, salaklık yapıyorsun? Korkuyorum.
Asap bak iyi korku oynayışım.
Ya bak adam vallahi geçiyor ya.
Korkma. Benim de ilk oynayışım.
Bir ileri bir geri. Üç cam.
Ha gidiyor işte. Galiba.
Neredesin lan? Altıma sıçtım.
Kapa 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 kapa.
Iı. Orada.
Tamam gölgesi var. Tamam sen çok bekle o git sonra sonra gider.
Öbürlerine bakacağım.
Bir be, bir aya bak. En üstteki.
Dur. Bu, bunlar buradaysa.
Freddy de gitmemiş. Kimse gitmemiş.
Tam bu açılmış. Sen gitmiyorsun ama.
Lan. Bakalım Asaf.
Kanka gitmiyor.
E, tamam. Boş ver. <coughs> Cam, ama kapıyı açarsan sana jumpscare atarım.
Ne olacağını. Gitti mi?
Gitmiş gitmiş.
Yap. bir B'de.
Ses geliyor burada. Foxy tam yerinde.
Dung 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 sesi geldi.
Tam boş ver. Bende de gelmişti.
Altıma sıçtım arka arkadaşlar.
Şaka.
Jumpscare gelirse alt... Bilgi yok.
Başka yerlere bak.
Bu gitmiş.
Foxy sadece o, o yer, yerde değildir.
Birisi daha gelirse altıma sıçacağım demektir. Bu daha çok açılmış. Ya siyah. Ama ırkçılık yapmak istiyorum da arkadaşlar.
Boş ver, boş ver, boş ver.
Ya.
Oğlum ben en son baktığımda iki T L'ydi lan. İkinci bölümü.
Ark etti.
Bu da bir buçuk T L'ydi.
Kim ark etti? Ya Freddy mi? Korkuyorum. Ensar korkuyorum vallahi yeminime kurbanıma.
Kurmanıma.
<laughs> Kur'an'ıma ya.
Alsam böyle yaparsa boşuna şarjı gider.
Kork.
elli dört elli.
Bu adam burada. Bu burada. Freddy yerinde.
Freddy çıkarsa var ya çok kötü olur.
Tam bu yerinde. Bu adam burada.
Freddy'nin çok fena jumpscare'i var.
Yemek istemiyorum işte. Kanka adam yok.
Allah affetsin.
Ya kanka.
Bir anda jumpscare atarsa.
Kanka bunlar ama çok hızlı koşuyor.
İkinci bölümdesin ya. Üçüncü bölümde saniyede bir gelecekler. Üçüncü bölümde galiba Freddy de gelecek. Freddy çünkü hiç gelmedi.
Üçüncü bölümde Foxy de gelir o zaman.
O dördüncü, evet. Gelir.
Kanka.
Üç ve dört bonus bölüm kanka.
Kanka. Kanka.
Bir, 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 bir A'ya baksana. Bir A'ya baksana. Bir A.
Kanka. Bira.
Ha, evet.
Tam da.
Evet tamam, Freddy gitmemiş.
Dung dung bak diye ses çıkartıyorsun. Altıma sıçıyorum iki saattir.
Ben de öyle dedi.
Tamam sen bak burada uslu uslu durun. Lütfen altıma sıçacağım yoksa.
Saat beş olsun sen dayanın.
Yok yerinde. Yer yetti işte.
Allah affetsin Hasan.
Neredesiniz? Bakasım hiç yok. Hareket ediyor bak birisi.
Ya dım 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 çıkmazsa iyidir. Tam sen buradasın. Sen yoksun, sen üç C'desin. Dunk dunk. Dunk dunk yerinde. Sen yerindesin. Sen buradasın. Sen buradasın. Burada değilsin. Burada da buradasın. İkiniz de aynı yerdesiniz. yüzde otuz şarjım var. Yani çok kötü. Sen buradasın. Sen buradasın. Şu an galiba Chica gelecek.
Tamam şu anlık sen dur dur. Biraz sakin ol.
Kanka korkuyorum.
Sen biraz dur sonra aç. Zaten adam daha senin iki kat uzağında.
yirmi yedi şarjım.
Mesela bu.
Ama çok yakınlar.
E, tamam. Mesela Bonnie benim bir bir bir, bir yani bir yanımda olunca bir bok olmuyor. Abi
Ya bak Bonnie. Aşağı. Şimdi e, video diz. Adam ben ne şey geçiyor sen. Kanka bay bay. Ee, sen orada kalabilirsin kanka. Normalde bu, bunun gelmesini bekliyordum da. Sen de gelsen okey. Gittin.
hadi beş oldu.
Sen yoksun. Sen buradasın.
Hadi aslanım.
Sen burada yoksun. Sen buradasın.
O sonra gelir. O sonra gelir.
Kameraya bile bakmayacağım. Bu buradan gelecek. Gelir mi ki son dakika? Gelir bence.
Gelir. Bir aya baksana.
Bir B. Arkadaşlar şu an tavşanımızı bulamıyorum. Bonnie miydi ismi?
Aha. O gitti.
Bonnie'yi bulamıyorum arkadaşlar. Bonnie yok şu an. Ben stresliyim o yüzden. Bonnie burada. Bonnie.
Geri dönüyor işte.
Kanka. <laughs> Kanka kalpten gidiyordum bak. Gittin. Bit artık. Bit.
Kameraya bakma, boşuna gider. Yüzde altı şarj mı? Beş. Kapıyı aç.
A, orada.
Aa, şarjın dört bu arada açılır.
Gitti.
Tam daha baktırma, daha baktırma. Oo.
Oo! Arkadaşlar. Altını sıçarak yaptım.
Kanka ben daha yapamayacağım.
Niye?
Yapamayacağım.
O zaman
Ya yapamayacağım.
yapamayacaksan videoyu kapatacağız.
Dakika bir gol bir atmazsanız oynarım. Ya dakika bir gol bir.
Continue, Continue'ya basıp e, e, bir dahaki e, oynayışında devam edebilirsin üçe.
Dakika bir gol bir Chica gitmiş.
Hey, you're doing great.
Nereye gittin de bak. Adamın gittiği yere bak.
Ya abi ya. Aha Freddy gitmiş.
Yok Freddy burada.
He tamam. Foxy.
Şu an en korktuğum şey bura. En kork... Ya pis.
dokuz dakika oynayacaksın bak. Evet, sekiz dakika sayılır. sekiz sekiz elli saniye oynayacaksın. sekiz dakika elli saniye oynayacağım.
Dibimde ensemde bak. Ama gelecek.
Her bir buçuk dakikada e, şey değişiyor.
Yoksun.
Saat değişiyor.
Ee, kanka sen neden yoksun? Yok. Nereye gittin? Ama jumpscare yemek istemiyorum ben. bir B'desin. Aa, aa, adamsın bak. bir B'de durarak adamsın. Nerede? Abi ben I am sorry.
I am sorry. Boom boom boom. I am sorry. Boom boom boom. I am sorry.
Freddy burada.
Boom boom boom.
Bak bu adam bu, bu bakışı var ya benim gebertiyor ya.
Helal olsun.
Çok çok kötü bakıyor. Arkadaşlar siz duydunuz mu?
Onlar net duyuyor zaten.
Bir şarkı ediyor. Chica değilse rahat dum dum. Chica yok. Tam Chica gitmiş. Okey bunlar tamam. Siz tamamsınız. Chica. Geldin mi? Hoş geldin kardeşim. <laughs> Adama hoş geldin diyorum ya. Ne haber? Selamünaleyküm. Annem baban iyi mi?
Pazardan gönder.
Hmm. Tamam bunlar tamam. Sen yoksun. Çocuğum gider misin? Bak şeker vermeyeceğim. Oğlum illa benden şeker istiyor ya. Vermeyeceğim şeker. Git. Bak. Gitmiş. Kanka kapıyı açtım. Bak az önce bak şuradaydı. Şimdi yine buraya ışınlandı. Kanka sen ne olsun istiyorsun anlamıyorum da.
Bu sanki beni burada oyalıyor gibi. Ne diyorsun?
O şey geldi lan, ilkokulda okuyorduk ya. Kara kedi vardı komşudan. Nazar boncuğu bize yok diyordu. Sonra ee, zarar daha bir şey falan daha daha bir şey de bitiyordu.
Ee,
Onu unuttum.
komşu komşu oğlum geldi mi geldi? Getirdi inci boncuk.
He. Sana mı?
Ama bana.
Bana.
Ya kim hareket ediyor? Chica değilse ve Bonnie değilse ee, Bonnie Bonnie mi yok? Kim yok? <coughs> Aa!
Helal olsun.
Adam selam veriyor bana.
<coughs> Saat iki. <coughs> Saçım.
İkisi. Bu burada değil. Bir C değil. Neredesin oğlum? Bonnie'nin olmayışı var ya, beni korkutuyor. Ee, sen buraya geldin. Sen şimdi bir jump scare'de şarjıma bak. Ensar. Ensar şarjıma bakman gerekiyor. Ensar şarjıma bakman gerekiyor. kırk sekiz. Ve saat üç. Sıçtım. Gittim. Dung dung sesi geldiyse sıçtım.
Bir baksana Foxy'nin yerine bir C. Şu Foxy. Aha, Foxy'cim gözüküyor. <coughs> Gece dörtte gir bence.
Şu anlık var ya. Hepsinin yerini bilmemem. Ne yapıyorsun? Sanki kapıda birisi var.
Haydi bismillah.
Bonnie burada. Bonnie burada. Chica'yı bulamıyorum. Chica. Neredesin gülüm? Ee, Bonnie kanka. Kanka çok yakınsın. Bonnie ben ben bu kadar yakınlık sevmiyorum kanka. Biliyor musun?
Kim? Sen.
Ee, Bonnie. Ya hareket etmeyin. Aa, hadi. Oh, tam yerini biliyorum. Sen de oradasın. İkisi de aynı yerde. İki dakika bekle. Bir C'ye bakıp geliyorum.
İki dakika bekleyin dedim ulan. Ya kim hareket ediyor?
Bak bir anda jumpscare falan.
Orada hiç kimse yok. Kesinlikle. Yapışkan ayak ayak yürü. Selam. Ne haber? İyi mi? Annem baban nasıl çocuğum?
Abi sen niye gözükmüyorsun? Sen geç. Gitti.
Işığı yanık bıraktım.
İki şarj gitti oğlum.
Arkadaşlar. Kim? Sen selam siyasi adam.
Bir aya baksan bir. Şey gitmiş mi? Freddy. Aha hepsi gitmiş.
Göremiyorum ki Freddy.
Göremiyorsun ya, hiç kimse yok. Herkes çıkmış Asaf. Allahu Ekber. Freddy nerede biliyor musun?
Freddy'yi görmedim daha. Bir burada var. Freddy hangi taraftan geliyor bilmiyorum ki.
Freddy.
Birisi hareket ediyor.
Freddy. Ee,
Açık bıraktım. Kim geliyor? Saat beş zaten.
Freddy şuradan geliyor.
Kim gelecekse gelsin. Ama fazla uzun kalmaz.
Baksana. Bir J'ye. Foxy'ye. Tamam.
Ünlü şarkı çalıyor. Şarjım yedi. Nerede?
Kameraya bakarsınız işte.
Kamera çok şarj yiyor.
<gasps> Oh. <laughs> Nefes gitti. Nefes gitti.
Bay bay. Şu an ışığı yaktım, üç gidiyor. Gitti mi? Gitti. Gittin, yoksun.
Ananı sikeyim.
Ya!
Oo.
Ya son dakika geldi ya.
Altıma sıçtı. Oh, Foxy.
Bunun jumpscare'i vallahi kötü değilmiş.
Tamam, o uzaktanmış.
Kanka onun nasıl geldiğini hissettik ya.
Aa.
Hissedemedik.
Aa. Aa, bir saniyelik hayati şok yaşadım.
Kalp krizi değil de kanka.
Oğlum beşin saatini gördüm ya.
Kanka çık ama Bonnie mi ne? Ee, sana bir jumpscare attı. O çok korkunçtu. O bir anda geldi.
O Bonnie. Neyse arkadaşlar bay bay. Güzel bir videoda Asaf iyi oynadın.
Evet. Sağ olasın. Abi üçten devam ediliyor bu arada.
Bay bay. Bay bay.